Timi gitti. Timi kayıp gençler. İki kişi girdik amına koyayım. Yo yo üç kişi girdik. Ha siktir, medkitimiz yok. beş suyumuz, dört konservemiz, haritamız, kitabımız, baltamız, radyomuz, mızıkamız, mermimiz ama silahımız yok. Timi sana <laughs> gitsin ya. Dolerisi aldım aldım. Oğlum bak sığınaktaysan ka karıyı alacaksın. O önemli. Hmm. Bu arada resmi İyi durumda mıyız resmi? Ne diyorsunuz? Abi maskeyle dışarıya gönderebilirsin. İlk günden bir şey olmuyor. Hmm. Bence res değil ya. Bence gayet iyi aldık. Silah hemen bozuluyordu zaten. Net res abi. Kişi sayısı tam başlamak en iyisi. Hmm. Ya da yok ya. Bence böyle devam. Bak haritamız var. Yemeğimiz, erzağımız güzel. Sana bir şey söyleyeyim mi? Burada tek üzüldüğüm nokta medkitimiz yok. Medkit de olsaydı efsane olurdu. Ben devam ediyorum. Yemek su çok yiyorlar, içiyorlar. Gerek yok. Onu buluyor dışarıdan. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben devam ediyorum aga. Devam. İlk gün kimseye yemeği içme bir şey yok. Falan filan filan geç. Sadece baba kalsaydı sadece. Gönderiyorum abi. Beşinci altıncı günde göndereceğim. Tamam mı? Ye- şey yedinci günde göndereceğim. Yedinci günde yemek yemeğini memeğini yer gönderirim. Tamam, ikinci günde size bir sıkayım yok. Bu sesler neyin ne söylüyor? Lanet olsun, duvarların içinden mi geliyor? Tamam, dama oynayın geçin abi. Siktir et arka sesi. Onu buluyorlar dışarıdan. Ee, aynen aynen. Tek tetle oynayacağız biz. Aynen. Biraz önce şeyi unuttuk falan filan, tamam. Beşinci günde baba. Beşinci günde. Yedinci günde şey yedinci sekizinci günde gönderiyorum kızı. Tamam, Mary Jane'i ya da Dolores'i salıyorum, orospu karı. Güvende olduğum sürece burada kalabiliriz. Tamam. Beşinci gün su abi. Lan ben bir şeye evet dedim. Ben neye evet dedim? Bir şeye evet dedim de bir şey gitmedi inşallah. Ha. Bir şey gitti amına koyayım. Herkese su abi. Herkese benden su. Radyomuz son birkaç saattir çok sessiz. Bize haberler lazım. Bize müzik lazım. Hepimiz bu konuda hemfikiriz ve radyo bizimle işbirliği yapmazsa çalışana kadar onu kurcalamamız. Hayır hayır kurcalamayın. Bozarsınız. Bozarsınız bozarsınız. Vaya var var yemek önemli değil.
Takılmayın oğlum o kadar. Eminiz teknik sorunlar yaşıyorlar. Evet tabi her şey yoluna girecek girecek girecek. Ama altıncı gün bir sikim yok. Dışarıdan sesler duyduğumuzda domates çorbasına farklı ilk yemeğimiz hakkında konuşuyorduk. Sesleri yırtık pırtık kıyafetleri olan küçük bir grup felaketzede'den geldiğini anladık. İçler acısı bir halleri vardı ve bize yardım edip yardım istediklerini... Yok abi yok hadi hadi. Biz de açız, biz de açız. Biz burada üç kişiyiz, açız biz. Yemek yemek yok. Ne oldu lan? Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Ya sikerim böyle oyunu ama ha. Sikerim ama <laughs> böyle oyunu ha. Ya ne alakası var? Açız amına koyayım. Dışarıyı mı düşüneceğiz? Ben bir babayım burada. Bir karım var, bir kızım var. Yemek mi vereceğim? Çocuklarımı aç mı bırakayım? Aç mı kalayım? Adam mı vurayım? Sikerim ama ya. Ebenizin amma bu kadar şeyi nasıl çalmış olabilir ya? Lan burayı götünüze mi soktunuz ya? Lan dört su, üç çorba, bir mermi, bir radyo, bir kilit, bir harita, bir mızıka, bir kitap, bir balta, bir dama, bir maske. Lan insan bir bir şey bırakır lan. Lan insan var ya. Bir su verir lan. Bir arkadan bir şişe su bırakır. En azından der ki alın amına koyayım. Üstüne bir soğuk su için der ya. Elinize yeterince yiyecek yok. Ted için bile yiyecek ya. Siktirin gidin geberin pezevenkler ya. Heh. Hayatta kalanı göndereceğim dışarıya. Öldüler oğlum yedinci gün. Yo sekizinci gün lan. Delirdiler ama. <laughs> Oğlum ben bile delirdim. Bırak bunlar normal delirmesi. <laughs> Öldü oğlum öldü. Hepsi öldü. Yo oğlum yaşıyor lan bunlar. Ne oluyor? Al. Dur atom bombası düştükten bu kadar kısa bir süre bilince. Tamam kadını gönder. Belki yemek getir bilemeyiz. Açlığa kafa tutuyorlar. Oğlum de... <laughs> Ted gitti ama. Öldüler ya. Açlığa kafa tutuyorlar. Ha delirdi. Son bitti. Sikerim ama ya. Yo Mary Jane nerede? Mary Jane nerede kardeş? Benim kızım. Ast orospu ölmüş. on üçüncü günde öldük. Ya sikerim ama ha.